Şuyla birlikte, Beşiktaş'ıyla birlikte işaret diliyle işte şimdi gelişiyor şimdi. Sol kanattan geldiler. Eliseu vuruyor. Direkten top dışarı gitti. Oğuzhan. Oğuzhan orta, Aboubakar hareketlendi, offside. Offside bak adam. Şimdi orta ceza alanına Quaresma hareketlendi. Quaresma kaleye doğru. Salvio ceza alanında şimdi tehlike, bomboş bir kale ve top ağlara gidiyor. bir sıfır. Guedes golü atan isim ve Benfica ilk maçta olduğu gibi yine maça golle başlıyor. on ikinci dakika. Atiba Hutchinson kaptırdı Guedes. Tolgay sağ kanatta Quaresma. Quaresma ceza alanında. Quaresma orta. Kafa vuruşunu. Destek şimdi ceza alanında ters bir vuruş. Top oyunda. Tolgay Arslan. Tolgay Arslan çıkardı. Adriano. Adriano iyi. Salvio. Sert bir vuruş ve top ağlara gidiyor. iki sıfır. Şok bir başlangıç Beşiktaş için. yirmi beşinci dakikada bu kez gole Semedo imzasını atıyor. iki sıfır. Görevlilerini oyun alanına davet etti. Karşılaşmanın hakemi Damir Skom. Orta geldi. Kafa vuruşu direkten dönüyor top. Ardından bir kafa daha Lindelöf, bir direk daha ve top ağlara gitti ne yazık ki. üç sıfır. Çok büyük bir şok bizim için. Onlar açısından büyük bir sevinç. Ve durum üç sıfır oluyor sayın seyirciler. Quaresma, Aboubakar hareketlendi şimdi. Aboubakar, Aboubakar, Zeu. Eliseu orta, kafa vuruşu top dışarı. Takımlarını. Yeni bir maç başlayacak ve önemli olan geriye çıkarıyor Servi. Feysa'nın vuruşu. Salvio. Salvio vuruyor ve Fabri. Quaresma, Andreas Beck. Andreas Beck orta. Geçiyor. Vuruş ve gol! Mükemmel bir gol! Harika bir gol! Cenk Tosun müthiş bir gol ve durum şimdi üç bir. Tribünler ayakta. Beşiktaş ayağa kalkıyor. Durum üç bir. Servi.
Eliseu ceza alanına gönderdi, offside. Pozisyon kontrol güzel. Quaresma orta ve korner. Quaresma hareketli şimdi. Quaresma ceza alanında. Quaresma ortaya doğru çeviriyor. Quaresma orta, Atınç yükseldi. Kafa vuruşu offside. Offside bayrağını kaldı. Bakar pasını verdi. Quaresma hareketlendi. Quaresma offside. Offside bayrağını. Quaresma bir çalım. Quaresma şut şansı. Quaresma ve kaleci Eder. Cenk Tosun Oğuzhan yanında. Oğuzhan ceza alanına giriyor Oğuzhan. Oğuzhan girdi. Pizzi. Mitroğlu yükseldi. Kafa vuruşu bizden. Cenk Tosun Semedo karşısında. Cenk Tosun dokunamadı. Abu bir kez daha Pizzi. Rafa Silva offside, offside. Pozisyon offside. Şimdi Adriano. Adriano orta ceza alanına Aboubakar. Penaltı beklentimiz var. Var. Şenol Güneş ekran. Üçüncü dakika. Quaresma geliyor. Quaresma. Quaresma ve gol! Gol! üç iki. üç iki. Şimdi bir gol daha lazım. Quaresma. seksen üçüncü dakika penaltı. Samaris. Salvio dışarı gönderiyor. Oğuzhan. Semedo kapatıyor. Oğuzhan orta güzel. Aboubakar! Olmuyor. Quaresma. Quaresma ortayı yaptı. Sekti. Gol! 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 Maç boyunca durdu, şimdi attı. Aboubakar attı. Aboubakar, Aboubakar, Aboubakar. Salvio geriye doğru çıkarttı. Şut Pizzi'den ve top dış- Tribünler şimdi takımı alkışlıyor. Gerçekten böyle bir maçta beraberlik kazanılmış bir maçtır. Bu beraberlik bir üç puan.